Merhaba arkadaşlar, bugün e, King oynuyoruz. Yanımızda konuk oyuncu Doruk var. Tek atıyoruz. Şimdi Doruk tek atıyor arkadaşlar.
İzliyoruz. Aa, atamadı.
Kim attı bunu?
Atamadı.
Ne?
Airball değil.
İnsan yardım eder ya. Kötü gelen. Yok yok, gelmeyin, oynayın oynayın. Hadi ver. Forma getirdim size. Ne? Forma. Tamam.
Bu arada devam ediyor video. Devam et. Evet, başlıyoruz.
Sen çek bol.
Başladı. Şeref. Hareketler yapıyor. Attı ve girmedi. Rebound yine girmedi. Ve yine girmedi. Ve yine girmedi. Faul mi? Devam.
Faul neyse.
Top Emir Doruk'ta. İlerliyor. Şut. Ve airball.
Kapat.
Hayır, devam.
Hayır ya, kimse görmedi. Basit.
Trash talk serbest. Top Şeref'te. Emir Doruk uzakta savunuyor. Şeref şut attı ve girdi.
Üçte biter alma.
Şeref. Emir Doruk hala uzakta savunuyor. Şeref parmağında çevirmeye çalışıyor. Bir şut daha ve girmedi. Şimdi savunmayı izliyoruz. Ey. Emir Doruk sektiriyor. Emir Doruk şutunu attı ve girmedi. Devam ediyoruz. Top çalınıyordu. Emir Doruk savunma yapmayı düşündü sonunda. Ve topu kaptırdı Şeref. Aferin, iyi aldın. Faul mi ben bilmiyorum. Taş kağıt makas. Top Emir Doruk'ta ilerliyor. Ve sayı. Hareket yap. Ey.
Oyna lan.
Evet. Hala sektirmeye devam ediyor. Şut. Ve girdi. Ey. Kaç kaç?
iki bir.
iki bir. Kim? Emir Doruk yeniyor.
Bunu atarsak sayılmıyor. Ya ver ya.
Evet, Emir Doruk hareket yapıyor. Emir Doruk şutunu attı ve girmedi. Kimden çıktı? Kimden çıktı?
Hayır. Step tamam step. Arda senden çıktı sen de.
Kimden çıktı?
Ya kayıtlara bak ya.
Bilmiyoruz.
Bak yürü git sen git.
Hemen kayıtlara bakıp geliyorum.
T B T anasını satayım.
Evet arkadaşlar, kayıtlara baktık. Top Doruk'tan çıkmış.
Haklı.
Ya ne alaka Doruk, ağlama.
Çek.
Çekini yapıyor. Doruk uzaktan savunmayı tercih etti. Şeref omuzuna attı. Girmedi, rebound ve sayı.
Böyle. Yürü git hacı.
<laughs> Dörde uzadı. Doruk sinirli. Doruk sinirli. Dörde uzadı.
Uzama var mı hakem? Hayır uzama yok.
Uzama yok, tamam üçte.
Tamam. Şuradan atayım.
Atan kazanır. Şeref şut fake'i, bel arkası, bacak arası. Bir bacak arası daha. Evet. Sokak basketi diziyle vurdu. Giriyor, giriyor, giriyor ve sayı.
Yok olsun.
Şeref yeniyor.
Maç yapacak. Nerede abi? Salonda. Bunlar kim?
Videoyu kapatayım mı?
Kapat ya. Gel gel maç başlamıştı. Ben şunları biraz kapat.
Hadi bay bay. Video biter.